Oh! Kahvede yapayım mı Osman? İster misin?
Yok abi sağ ol, almayayım şimdi abi.
Hasbinallah. Giderken bir gazete parası atarsın artık he?
Yo, niye atacağım? Alıyoruz sanki gazeteleri ya. Okuyup yerine koyuyoruz geri yani. Zaten doğru düzgün haber de yok.
Allah'ım ya.
Bu kim ya? Alo.
Ne haber Osman?
Yarenim. Kurtardın mı kız telefonu babandan? Allah on numara kızsın ha.
Yok be, Muhsin'in telefonu bu.
Ha. İyi, iyi akıl etmişsin, aferin. Ne oldu? Hayırdır, bir şey mi var?
Yok, öyle sesini duymak için aradım.
Ha. Özledin yani beni.
Özlemişsem sana ne?
Bana ne olur mu ya? Mahmut kahvede mi?
Yok, sirkeciye gitti, bir işi varmış.
Ne diyorsun? Ev boş yani.
Hayır.
Evet.
Olmaz.
Olur olur, çok güzel olur.
Osman çok fenasın ya.
Fenayız evvelallah, yapacak bir şey yok. Tamam.
Benim bir işim var. Bir saate falan gelirim.
Tamam abla sen bak işine.
Sırıtma.
Osman abiye selam yolla.
Bak ya.
Bohçacı geldi. Dantellerim var. Masa örtülerim var, fiskolarım var. Bohçacı geldi hanım.
Bohçacı. Bohçacı bak bir dakika.
Masa örtüleri, sehpa örtüleri, Hint kumaşlarım var.
Bohçacı. Kime diyorum?
Bohçacı.
Bohçacı. Ay sığır ayol bu.
Ah be yarenim, senin yüzünden düştüğüm şu hallere bak da. Püh! Şşt!
Bohçacı. Şey.
Ne kaça abicim? Anlarsın ya. Şurada yıkık bir ev var. Kimseler görmez. Hadi kız. Hadi. Öf! Ne diyorsun lan sen şerefsiz? Ha? Ne oldu? Beğendin mi?
İyi saatte olsunlar.
Buyur teyzem, kime bakmıştın?
Sana baktım güzelim.
Bana mı? Neden?
Seviyorum da ondan.
Deli mi ne be?
Dur. Dur yavrum dur, hemen şey yapma. C.
Allah cezanı vermesin Osman, bu ne hal?
Ne yapalım kızım? Aşığız yani. Aşık adam her türlü kılığa girer evvelallah. Bir de sonunda sevdiğinin ay yüzünü görmek var.
Geç hadi, geç geç geç.
O zalim baban yüzünden yapmadığım kepazelik kalmadı be. Ama senin için değer yavrum. Senin o güzel yüzünü görmek için ben canımı veririm be.
Nereye kadar daha böyle Osman? Hep korku, hep stres. Hep böyle saklanacak mıyız?
Yani öylesi de heyecanlı oluyor be yavrum. Şaka kız şaka. Az kaldı. O Mahmut'un elinden alacağım seni. En kral düğün salonunda düğünümüzü yapacağım. Artık felek bizim de yüzümüze gülecek. Çok az kaldı. Hayatın artık kelek tarafı bitiyor yani bizim için. Hani azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz derler ya. Ben de o hesap azmeteceğim. Alacağım seni. Karşımdaki değil babam Mahmut. Padişah ikinci Mahmut bile olsa dikileceğim karşısına. Alacağım seni.
Ne zaman?
Belki yarın, belki yarından da yakın yani.
Yalnız yemek de bayağı lezzetliymiş ya, değil mi?
Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına, ne yapıyorsunuz ya? Ne zıkkımlanıyorsunuz gene burada ya?
Oo Mahmut abi hoş geldin.
Lan zevzeklik yapma lan. Ya burası belediyenin iftar çadırı mı ya? Birader ben demedim mi sana buraya dışarıdan yemek gelmeyecekti ya?
Abi dışarıdan söylemedik ki. Bizzat ayağımıza geldi.
Ne geldi ya?
Patlıcan oturtma.
Nereden geldi?
Vallahi kol böreğinin geldiği yerden abi. Yalnız abi yukarıda Allah var. Yengenin eli de bayağı lezzetli ha.
Ne yengesi lan?
Neriman yenge abi.
Bak öldürürüm seni ha. Allah belamı versin öldürürüm seni ha.
Tamam abi ya, kızma.
Lan, lan ben sizin hepinizin topuna.
Yalnız abi, yarın yengeye bir sorsana menüde ne var?
Ha, sorarım. Yarın beri de ebenin gözü var.
Hadi git artık. Bir saat dedik, üç saat oldu. Musti'yi de bıraktım öyle tezgahta.
O kadar oldu mu ya? Ah. Demek zaman senin yanında nasıl akıp geçiyorsa. Biraz daha durayım ben.
Hadi hadi.
Aman.
Yaren!
Mahmut.
Yaren!
Mahmut geldi. Mahmut geldi. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yaren!
Ne yapacağız ya?
Geç geç.
Nereye geç?
Geç Osman geç.
Nereye geçeyim götüsü kadar evde?
Geç Osman geç geç.
Dur, dur, dur. Nasıl gireyim ben buraya? Dur.
Yaren! Yaren!
Allah Allah.
Kızım! Kızım niye açmıyorsun kapıyı o kadar sesleniyorum sana?
D- dalmışım gitmişim baba. Hoş geldin, niye geldin?
Asıl sen niye erken geldin kızım? Erkenden de bırakmışsın tezgahı.
Ben üşütmüşüm de biraz. Başım ağrıyordu. Ben dinlenmek için geldim.
He.
Mamut gibi sen.
Ne oluyor kızım bu dolaba? Ha?
Deprem! Baba deprem!
Canıma tak etti vallahi.
Kaçalım baba, kaçalım, kaçalım, kaçalım! Baba! Baba!
Ya ulan be. Etti lan. Artık ne olacaksa olsun yani. Bırak. Gel lan.
Osman! Çok kötü vurdu başını Osman.
Öldü mü kız?
Baba! Baba!
Ben bir tokat atayım.
Baba!
Ne yapacağız ya?
Götürelim.
Tamam o zaman. Bir taksiye atalım da götürelim madem. Dur kaldıralım. Nasıl yapacağız dur.
Dayan babam be, dayan be.
Allah'ın işine bak ya. Mahmut'u hastaneye götürmek de bize düştü değil mi?
Abi gözünü seveyim bas gaza be.
Ya aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza demişler ya. E şimdi burada aşık ben oluyorum. Şoför de sen oluyorsun. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Basıyoruz gaza.
E basalım o zaman hocam.